Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalımın değerli izleyicileri kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkçe'mizde devam eden Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncuları Halil İbrahim Zeyhan ve sevgilisi Salat Türkoğlu'ndan sizlere özel yepyeni karelerimizi topladık değerli izleyicilerim. Umarız hepsini beğenirsiniz. sizlerde de dizi ile sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında hiç haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı severek sonuna kadar izlediğiniz için. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.